Merhaba arkadaşlar. 24 Kasım Pazar günü astrolojik haritanın bu gökyüzü enerjisi Mars ve Plüto'nun güçlü ve dönüştürücü etkilerinin bir arada hissedildiği, aynı zamanda Ayın Başak Burcu'ndaki pratik ve analitik yönlerinin öne çıktığı bir günü işaret edecektir bize. Burçlar bu enerjilerden hem bireysel hem de toplumsal düzeyde farklı şekillerde de etkilenebilecektir. Lafı fazla uzatmadan yorumlarımıza başlayabilirim. Öncelikle Koç burcu. Koç burcunun bugün enerji seviyenizin yüksektir ancak yönlendirme konusunda da dikkatli olmalısınız. Bugün özellikle öfke patlamaları veya aşırı tepkilerden kaçınmanızda fayda vardır. İş ve günlük düzeninizle ilgili kritik kararlar bugün alabilirsiniz. Bu alacağınız kararlarda acelecilikten kaçınmalısınız. Sağlıkla ilgili konulara da öncelik vermelisiniz. Tavsiye olarak ise bugünkü haritanın size vereceği tavsiye şu: duygusal tepkilerinizi kontrol edin, sakin bir yaklaşımla hedeflerinize odaklanın. Boğa burcuna geldiğimizde ise yaratıcılığınız ve tutkularınız bugün yoğunlaşabilir. Romantik ilişkilerde güçlü duygular ve dönüşümler gündeminizde aktif bir şekilde yer edinecektir. Maddi konularda risk almaktan kaçınmalısınız bugün. Detaylara dikkat edin bu konuda. Tavsiye olarak ise aşırı sahiplenici tutumlardan kaçınmalı, ilişkilerde denge kurmaya çalışmanızda fayda vardır. İkizler Burcu'na geldiğimizde ise ailevi meseleler ve ev içindeki düzenle ilgili değişimler, hatta gelişmeler gerçekleşebilir. Duygusal olarak hassas bir gün geçirebilirsiniz bugün. Ayrıca zihinsel olarak yoğun olabileceğinizden karar alırken acele etmemekte fayda göreceksiniz. Günün size tavsiyesi ise içsel huzurunuzu korumak için meditasyon veya sakinleştirici aktivitelere yönelmekte fayda göreceksinizdir. Yengeç burcu için ise iletişim ve kısa yolculuklarda artan bir hareketlilik olabilir bugün, ancak sözlerinizi dikkatli seçmeniz gerekecektir. Ayrıca yakın çevrenizle ilgili de dönüşümler yaşayabilir. İkili ilişkilerinizde sadeleşmeler gündeminize girebilir bugün. Günün tavsiyesi olarak ise fazla detaycı olmaktan kaçınmalı ve büyük resme odaklanmanın faydasını görebileceksiniz diyebilirim. Aslan burcuna geldiğimizde ise maddi konularda dönüşüm enerjisi hissedebilirsiniz. Yeni fırsatlar kadar beklenmedik harcamalara da dikkat etmeniz lazım. Kendinizi değerli hissetme arzunuz artabilir. Kendinizi sömürülüyormuş gibi hissettiğiniz konulara birazcık daha kendinize değer vererek onlara mesafe koymakta fayda görebilirsiniz ki bugünün size tavsiyesi maddi ve manevi kaynaklarınızı dengede tutmaya çalışın uyarısıdır.
Başak Burcu'na geldiğimizde ise ayın burcunuzdaki hareketi duygusal hassasiyetinizi bugün arttırabilir. Kendinize daha eleştirel hissedebilirsiniz. Kişisel hedefleriniz ve sağlığınızla ilgili dönüşümler de bugün itibariyle gündeminize girmeye başlayacak. Tavsiye olarak ise kendinize daha nazik olmalı ve aşırı mükemmeliyetçiliğinizi bir kenara bırakmaya birazcık daha çabalamakta yarar göreceksiniz. Terazi burcu için ise iç dünyanızda büyük bir dönüşüm süreci yaşıyor olabilirsiniz. Geçtiğimiz son 2 haftaki gelişmelerin ardından gizli meseleler ve geçmiş konular tekrar gündeminize gelebilir. Dinlenmeye ve kendinizi yenilemeye zaman ayırmakta fayda bulacaksınız. Tavsiye olarak ise geçmişi bırakıp geleceğe odaklanmaya çalışmakta fayda bulacaksınız. Akrep burcunda ise sosyal çevrenizde güçlü bir dinamizm söz konusu olacaktır bugün. Ancak arkadaş gruplarınızla ilgili gerginlikler de yaşanabilir. Gelecek hedeflerinizde dönüşüm enerjisi hissedebilirsiniz. Tavsiye olarak ise iletişimde daha yapıcı bir dil kullanmaya özen göstermek size fayda sağlayacaktır. Yay burcuna geldiğimizde ise kariyer ve toplumsal imajınızda değişim rüzgarlarının estiği bir gün başlayacak size. Büyük hedeflerinizle ilgili risk alabilirsiniz. Patronlarınız veya otorite figürleriyle ilgili de dikkatli olmakta yarar olacak. Tavsiyede ise sabırlı olmalı ve stratejik davranmanın karşılığını fazlasıyla göreceğiniz uyarısı bulunur. Oğlak Burcu'na geldiğimizde ise eğitim, yurt dışı bağlantılar ve hukuki meselelerde hareketlilik yaşanabilecek bir gündür bugün. Hayat felsefenizi değiştirecek güçlü bir farkındalık kazanabilirsiniz. Tavsiye olarak ise uzun vadeli planlarınıza odaklanın ve aceleci kararlar almayın. Kova burcunda ise maddi ve manevi kaynaklarınızla ilgili dönüşüm süreci devam ediyor. Ortaklı kazanç veya borçlar gündeme gelebilir bugün. Güçlü duygularınızı kontrol etmekte bu sebepten de zorlanabilirsiniz. Tavsiye olarak ise finansal konularda dikkatli olmalı ve aşırı duygusal tepkilerden kaçınıp profesyonel bir tutum benimsemenizin faydasını göreceksiniz. Balık burcuna geldiğimizde ise ikili ilişkilerde güçlü dönüşümler ve yüzleşmeler bugün yaşanabilir. Partnerinizle ilişkiniz hakkında önemli bir karar alabilirsiniz. Ayrıca empatiniz artabilir ancak bu sizi daha duygusal olarak da yorabilir. Tavsiye olarak ise duygusal sınırlarınızı netleştirin ve gerçekçi olmaya çalışın uyarısı vardır. Tüm bu gezegen hareketlerine genel bir tavsiye yorum yapmak gerekirse, Mars ve Plüton'un etkisiyle güç mücadeleleri ve dönüşüm enerjisi tüm burçlar için belirgin olacaktır bugün. Ayın Başak Burcu'ndaki duruşu ise günlük hayatımıza düzen ve detaycılık getirecektir. Bu kombinasyonu en iyi şekilde değerlendirmek için sabırlı ve stratejik bir yaklaşım benimsemek bugün önemli olacaktır.
Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için, eğer beğenip, yorum yapıp paylaştıysanız bunlar için de şimdiden teşekkür ederim. Herkese çok iyi bir gün diliyorum. Hoşça kalın.